Ama benim hoşuma gitmiyor.
Nasıl yani? Hem kaliteli hem hoşuna gitmiyor mu?
Bir ince falan kağıt böyle. Böyle his diye eriyor falan. Aslında kaliteli tabii ondan. <laughs> Ama böyle çatır çatır içemiyorum, anladın mı? Bir çatırtı olmuyor. Şöyle havaya havaya şöyle şöyle. <laughs> Ben bayılıyorum böyle kokulara be. Aromaterapi Ömer.
Ömerciğim neden o tencereyi oradan kaldırmıyorsun hiç?
Neyi?
Şey tencereyi diyorum kaldırsan iyi olur aslında.
Ha, görünmesin mi diyorsun?
Yani görünmesin.
Kaldırırım da yer yok ki. Hayır, bir şey mi?
Yani
Çekecek misin o yüzden mi?
ne, neyi çekecek mi?
Beni. Ha.
Yani ne bileyim tencere oradan çekilse diyorum olur mu diye soruyorum yani.
Olur tabii.
Sana kızmayasın diye sakin sakin soruyorum.
Ay olur ya, başka bir yer buluruz. Tepelere mepelere koyarız.
Hayır tencere böyle çalışma masasının üzerinde garip duruyor da.
Çok garip evet. Kaldırıyor.
Ben de gruplara mesaj atıyorum da bir yandan.
Ha, ben zannettim çekim yapıyorsun bir de. Hay Allah.
Yok yok ya. Sadece o tencere oradan yani
Kaldım. Bir yol bulacağım. Şu çekme şuraya da girmiyor, inanabiliyor musun?
ha, tencereyi niye başka bir yere tutmuyorsun?
Gözümün zaten boş. Dur şöyle. Koyalım ya başka bir yere.
Ha, başka bir yerde değil mutfak olması gerekmez mi? Tencere niye odamızda duruyor? Öyle değil.
İçinde ganimet var diye. Bir dakika.
Ne ganimeti var?
Fiski var. Aha, buraya giriyormuş.
Ha,
Fiski var içinde. Yani yanı başında bucağında olsun diye.
anladım.
Değerli ganimet. Bu arada bittiğini yeni fark ettim. Tüh tüh, neyse. Akşam hafif usul yaparım.
2 günde hallettin yani götürdün.
2 gün mü?
E tabii kaç gün oldu ki?
Lan! 7, 2 çıkar 5 gün.
5 günde bir tencere viski bitirmişsin. Yani kaç litre olmuş oluyor?
2.2 litre. Demek ki ölçeği şaşırmışız.
Yani sen yani yarım litreye yakın bir günde tüketiyorsun demektir.
Hayır.
Tabii canım, şimdi böler dubleyi bırak.
3 duble dediği şu.
2,2 litre viski var tencerede.
Evet.
Onu 4-5 güne bölersen ortalama olarak yarım litre günde, hesaplamana ne gerek var canım?
Hemen hesap makinesi.
Çıkmıyor mu?
<laughs> Olsun, doğru olsun ya.
Allah, bunun hesabı kitabı var mı?
2.4 litre galiba. 2.4 bölü 5.
E 5 mi? 5 bile olduğu bellidir. E bizde hesap şaşmaz.
0.48. He, demek 3 yapınca
Yani biz sana hayatım kadehlerini ikiye düşürür müsün derken 3 olmuş değil.
3 olmuş.
Kadehlerini dolduruyorsun. Yani sen aslında 3 kadeh az az içerken 2 kadeh dolu dolu içiyorsun.
Doğrudur. Evet.
Bunu sana gece söylemekten korkuyorum da gündüz söyleyeyim bari dedim.
İyi, gündüz söyledin. En azından ortama rahatsızlık vermediğim için en azından hasarsız atlattım.
Çünkü ben bir şey tepki vermeyince ortama <laughs> zarar vermemiş oluyorsun tabii ki. Tepki vermiyorum. Sadece izliyorum seni.
Zaten alkollü adama tepki mi verilir ya?
İşte yani ne yapsam ne etsem yine dediklerin oluyor.
Ay, alkollü <laughs> adama tepki mi verilir? Adam kibrit çaksan alev alacak. <laughs>
İyi de yani yine sonuçta senin dediğin oluyor. Sen evlenirken bana ne dedin? Hafta sonları iki kadeh içerim.
2 gün.
<laughs> Yani haftada 2 gün içerim dedin.
Evet.
Ama şimdi her gün günde yarım litre yani
İki ölçeğe de geri dönülecek. Dün rahatsız oldum.
yani
Ben de rahatsız oldum. İki ölçeğe geri dönmekte fayda var. Her şeyin çoğu zarar, azı karar. Doğrudur.
bunu bir söz olarak kabul edebilir miyiz?
E zaten öyle. Tabii canım. İki.
Hadi bakalım.
İki ölçek belki biraz şöyle.
Küçültmen gerekiyor.
Göz doyması gerekiyor.
Yani sen iki kadeh üçten ikiye düşürelim derken dolu dolu yapıyorsun. Ben de sesimi çıkarmıyorum. Ne yapayım? Kavga dövüş çıkmasın diye.
Çıkmaz ya kavga dövüş.
E hadi bakalım.
Modumu düşürmeyeceğim. Modumu düşürmeyeceğim. Yine de modumu düşürmeyeceğim. Modumu düşürmeyeceğim.